Bugün Grindelwald'a geldim. Şimdi First'e giden teleferiği alacağız. Orada Mountain Cart'a binmek için Schreckfeld'de ineceğiz. Çok güzel bir köy. Burası da İsviçre'nin en popüler köylerinden birisi. Şansımıza bugün hava da çok güzel. Ama bir o kadar da kalabalık. Yani Interlaken'da aktarma yaparken kendimi bir an Yeni Kapı istasyonunda sandım. Aşırı insan vardı yani. Tatil zamanı olunca 3 saatlik bir tren yolculuğunun ardından buraya ulaştım şimdi. Evet, şu an Schreckfeld istasyonunda indik. Mount Cart'a bineceğiz. Yaklaşık bir saatlik bir bekleme süresi var. Burası Grindelwald. Aşağı taraf. Çok güzel bir manzara var. Adamlar güzel sistem yapmış. Bu Mount Cart'ı yukarıya teleferikle çıkarıyorlar. Daha sonra robot alıyor. Şuradan geri indiriyor. Grindelwald cidden böyle etkinlikler anlamında güzel bir köy. Şu an ben Mount Cart'ı deniyorum. Bayağı güzel. Yani şöyle bir manzaranız var. Yaklaşık 20-25 dakikalık bir sürüşle ulaşabiliyorsunuz aşağıdaki istasyona. Evet, 2024'üne kadar açık. Şimdi burada bir mola verdim. Çeşme buldum. Bir su içelim.
Yukarıda bir sürü buzullar var. Bilmiyorum şöyle yakınlaştırsam gözükecek mi? Yani efsane, çok güzel manzarası var. Tabii şu aralardan yine şelaleler şu arada, vadide. Orası da bir şey Schlucht'tu da adını unuttum ya. Orası da bir vadi. Oraya da bir kere gitmiştim. Yani harika bir doğası var. Çok güzel. Burada da böyle bir kısa mola verdim. Şimdi yoluma devam ediyorum. Böyle kaykaylı bisiklet. Yine manzaranın tadını çıkaracağız. Mutlaka gelirseniz burayı yukarıdan Mount Cart, daha sonrasında Trottibike kiralayarak Grindelwald'a kadar inebiliyorsunuz. Yani totalde 40-45 dakika falan sürüyor ama acayip bir manzara eşliğinde gidiyorsunuz. Çok güzel. Burası Jungfrau Region'a bağlı bir köy. Az önce First tepesine giden teleferiğe binmiştim. Mount Cart'a binmek için. Oradan bir durak aşağısına kadar Mount Cart'ta indim. Oradan da bir tane kaykay kiraladım böyle bisiklete benzeyen. Onunla da yaklaşık 25 dakika, yarım saat falan aşağı indim. Bayağı eğlenceliydi. Grindelwald'a gelmek isteyenler için önerebilirim. Çok sıcak bir hava var bugün. Normalde bu köyün arkasında bir dere var. O dere böyle masmavi dağların arasından geliyor, kanyondan. Oraya gitmek istiyordum ama şu an tehlikeli biraz yani. Aşırı sıcak ve güneş tepemizde. Öğlen vakti şu an. O yüzden şimdi Grindelwald'ın içinde biraz şöyle bir ilerleyip tren garına doğru gideceğim. Daha sonra oradan dönüş yoluna koyulacağız. Çünkü 3 saatte geldik. 3 saatte dönüş. 6 saat sadece yola gidiyor. Yani burada yapacağınız aktivitenin maksimum sınırı da 4 saat, 5 saat. Öyle bir mesafeden geliyorsanız. Bayağı kalabalık bugün. Hem İsviçre için yaz tatili zamanı. Çocukların okul tatili var. Şöyle biraz etrafı da göstereyim.
Hediyelik eşya dükkanları. Bugün ekstra bir kalabalık var. Yani yaklaşık Mount Cart'ta da bir saat sıra bekledim. Normalde erken gitmeme rağmen o kalabalığın olması biraz şu sıcakta beni şaşırttı. Çok turist var. Yabancı turist de çok var. Burası genelde yabancılar tarafından çok tercih ediliyor. Sebebi de çok bilindik bir köy. Lauterbrunnen'la beraber. Zaten arası da 16 kilometre. Trenle de yaklaşık Lauterbrunnen'la burası yarım saat 40 dakika sürüyor. Burası kışın da çok güzel oluyor. Yani kayak zamanı. İnsanların tercih ettiği bir yer İsviçrelilerin de, yabancı turistlerin de. Burada yapılacak çok fazla aktivite var. Yani Mount Cart'tan tutun, kaykay kiralama, daha sonrasında bu halata asılıp böyle bir tepeden bir tepeye gidiyorsunuz. Bayağı yapılacak şey var. Yani hepsini yapayım derseniz biri iki gününüzü alır. Bayağı zaman ayırmanız lazım buraya. Yani Lauterbrunnen'dan biraz farklı burası. Aktiviteler açısından. Bugün de İsviçre'de çok sıcak bir hava var. Yani serinlemek için geldik ama burası da sıcak. Evet, bir gezimizin daha sonuna geldik. Bugün Grindelwald'daydım. Mount Cart ve kaykayı denedim. Umarım güzel bir video olur. Çok sıcak bir hava var. Birkaç yere daha gitmek istiyordum ancak gidemedim. Dönmem gerekiyor. İsviçre'den, Grindelwald'dan. Kısa bir moladan sonra.